Merhaba, ev stüdyo nokta com'dan ben Tayfun. Bugün sizlerle tatilde sırt çantamda neler var? Kaplumbağa gibi sırtımda stüdyomu taşıyorum. Bu stüdyonun içerisinde neler var birazcık bunlardan bahsedeyim dedim. Biliyorsunuz önümüzde bayram var. Bayram için ufak bir seyahat planladım. Bu seyahatte de müzikten kopmamak adına kendime ufak bir setup hazırladım. Şimdi bu setup içerisindeki ürünlerden birazcık bahsedeyim istedim size. Malum tatil gitarsız olmaz. Ben de yanımda akustik gitarımı götürmeyi planladım. Çünkü akustik gitar her yerde elektrik olmaksızın kullanılabilecek bir gitar. Aynı zamanda bunda bir line girişim de var. O yüzden kayıt yapmak istersem de bu gitarı kullanabilirim. Unplugged olarak da kullanabilirim. Zaten yanımda Zoom H altıyı da götüreceğim için istersem de mikrofonlayabilirim. Her türlü esnekliğim mevcut. O yüzden akustik gitar tercih ettim yanımda götürmek için. Birinci ekipman bu. Daha önceki videolarımda Zoom H altıyı sizler için incelemiştim.
Bugün sizlerle epeydir aklımda olan bir ürünü inceleyeceğiz. Zoom H altı portatif ses kaydedici.
Bu seyahatimde de yanıma Zoom H altıyı alacağım. Zoom H altı portatif bir kayıt cihazı aslında. Fakat ses kartı olarak da kullanabiliyoruz. Hem iPad'de çalışıyor hem bilgisayarda çalışıyor. Dolayısıyla çok esnek bir cihaz. Sadece ses kartı olarak değil, üzerindeki mikrofonla vokal kaydı ya da gitar kaydı da yapabilirim veya doğa sesleri kaydedip foley olarak kullanabilirim. O yüzden her derde deva bir ekipman olarak stüdyomun kalbinde Zoom H altı yatıyor bu seyahatimde. iPad'e indirip de henüz özelliklerini keşfedemediğim bazı synthesizer'lar var. Bu synthesizer uygulamalarının birçoğunu pandemi döneminde şirketler ücretsiz vermişti ve Ev Stüdyo Instagram hesabından sizlerle paylaşmıştım. Bu synthesizer'ları birazcık incelemek istediğim için yanımda iPad'i götüreceğim. Şu anda <laughs> beni görüyorsunuz iPad'de de. Buradan kendimi görüyorum. E, bu iPad yedinci nesil, Pro falan değil. yüz yirmi sekiz gigabaytlık benim her türlü işimi gören bir iPad. Tabii ki bunda müzik prodüksiyonu yapmıyorum. Neden yapmıyorum? Tam donanımlı bir D A W programım henüz yok. Bunun için aslında Cubase üçü düşünüyorum. Fakat indirim dönemini bekliyorum. Bir de şöyle bir dedikodu duydum. Logic'in iPad O S'a gelebileceğini duydum. O yüzden büyük ihtimalle Eylül'de iPad O S on dört yayınlanacak. Dolayısıyla biraz da onu bekliyorum desem yeridir. Açıkçası hani tamam, kısıtlı imkanlar yaratıcılığı arttırıyor fakat iPhone gibi, iPad gibi cihazlarda müzik yapmak beni birazcık darlıyor açıkçası. Çünkü workflow'unu, iş akışını çok fazla özümseyemiyorum. Ama ben ne amaçlı kullanıyorum? Örneğin işte yanımda bir MIDI klavye götürüp birazcık armoni çalışabilirim. Synthesizer yazılımlarını birazcık kurcalayıp onlar hakkında bilgi edinebilirim. Bu amaçla iPad'i götürüyorum. Diyelim ki aklıma çok ciddi bir fikir geldi. İşte prodüksiyona dökeceğim işi. O zaman da bu iş bilgisayarım zaten yanımda olacak. Bunun içerisine ekstra bir hard disk taktım. Bu hard disk üzerine de Ableton kurdum. iZotope'un pluginlerini kurdum. Arturia'nın da Analog Lab'ini kurdum. Bunlar bana yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Arturia Minilab M K ikiyi daha önce kanalda tanıtmıştım sizlere. Bu seyahatte de yanımda Arturia Minilab M K iki olacak. Bunun sebebi birincisi bilgisayarda Analog Lab'i çok rahat bir şekilde kontrol edebileceğim. İkincisi Ableton Controller olarak kullanabileceğim. Üçüncüsü iPad'deki synthesizer programlarının parametrelerini buraya mapleyebiliyorum. Tabii ki programa göre değişiklik gösteriyor. Bazı programlar buna izin veriyor, bazıları vermiyor. E, ilerleyen dönemlerde iPad'imde hangi müzik uygulamaları var diye bir video da paylaşmayı düşünüyorum sizle. O zaman detaylı bir şekilde konuşuruz bunları. Dolayısıyla oldukça yetenekli, oldukça benim işimi görecek ve portatif ufak bir klavye olduğu için bunu götüreceğim yanımda. Kulaklık olarak yanımda iki tane kulaklık düşünüyorum. Birincisi bu Beats Solo üçtü galiba. Bunu götüreceğim. Katlanabiliyor. Az yer kaplıyor. Aynı zamanda hem kablolu hem kablosuz olarak kullanabiliyorum. Telefon görüşmelerimi bununla yapabilirim. Müzik dinleyebilirim. Müzik üretirken kapalı bir kulaklık olduğu için rahatlıkla kullanabilirim. Beats'in yanında yedek olarak bir de K Z Z S X Terminatörü alacağım. Bunu da mikrofonlu kablosuyla beraber yanıma alacağım. Böylece dilersem telefon görüşmelerinde, dilersem de örneğin iki kişi kayıt yapmak istedik. Zoom H altıdan bir kulaklık çoğaltıcıyla iki kulaklığı da kullanarak iki kişi kendisini duyarak kayıt yapabileceğiz. Sizler için güzel bir içerik üretme şansım olursa eğer bu şansı kaçırmamak için yanımda kameramı da götüreceğim. Bu aynasız bir kamera. Sony A altı bin, eski bir kamera. Fakat oldukça güzel videolar, oldukça güzel fotoğraflar üretebiliyorum bununla. Yakamda görmüş olduğunuz yaka mikrofonunu da yanıma almayı planlıyorum. Sizler için içerik üretirken kullanabilirim. Bunun da incelemesini kanalda bulabilirsiniz. Boya B Y M bir'di galiba. Hatırlamıyorum şimdi modelini. Sizler için güzel içerikler hazırlayabilmek adına bir adet cep telefonu gimbali. Böylece pratik bir şekilde her yerde sizler için video çekebileceğim. Bu da D J I Osmo Mobile üç diye geçiyor. Tabii kanalda ben bu tip şeyleri çok fazla incelemiyorum. Yani fotoğraf makinesi, gimbal vesaire. Bunlarla alakalı incelemeleri isterseniz yorumlarda belirtirseniz bu tarz ürünlere de, teknolojik ürünlere de yer verebilirim. Tüm bunların yanında en önemli şey de bu çantanın içinde. Bu çantada çeşitli kablolar mevcut.
Tabii ki şu anda bir kısmını kullandığım için bu çantanın içerisinde değil. Fakat kablolar çok önemli. Örneğin mesela şu R C A kabloyu size göstereyim. Bu olmadık yerlerde hayat kurtaran bir kablo. O yüzden yanıma aldım ve şöyle birer tane çivi jaka çeviren çevirici de aldım yanıma. Bunu ne amaçlı kullanabilirim? Bazen tabletten, telefondan vesaire müzik açmak gerekebiliyor. O tip durumlarda müziği herhangi bir hoparlöre bağlamama yardımcı olacaktır. Bir mikser varsa ona bağlamama yardımcı olacaktır. Eğer bir mikser yok da işte başka bir basit bir Bluetooth hoparlöre kabloyla vesaire bağlayacaksam o zaman da şöyle ufak bir stereo kablo bu tip durumlar için yanımda. Bu tip seyahatlerde ufacık bir kablo yüzünden yanınızda boşu boşuna bir sürü ekipman taşımış olabilirsiniz. Dolayısıyla kablolar bence ilk kontrol edilmesi gereken şeyler. Evet, bu videoda bir gerçek yaşam senaryosu üzerinden seyahatte yanınızda götürebileceğiniz mobil stüdyo ekipmanlarını sizlere bir nebze olsun tanıtmış olduğumu düşünüyorum. Ee, bazı arkadaşlarım var. Sadece mobil cihazlar üzerinde prodüksiyon yapıyorlar, müzik yapıyorlar. Örneğin işte bir iPad veya iPad Pro, işte küçük bir midi klavye, iPad uyumlu bir ses kartı vesaire. Bu tip ekipmanlarla çalışan arkadaşlarım da var. Fakat ben bu tip ekipmanları sadece seyahatlerde tercih ediyorum. Normalde bilgisayarda çalışmak benim için daha rahat. Siz genel olarak nasıl bir setup kullanıyorsunuz? Bu tip yolculuklarda benim önerilerim bunlar da, sizin bunlara ek olarak eklemek istediğiniz öneriler varsa duymayı çok isterim. Yola çıkmadan çantama atacağım belki ürünler aklıma gelebilir. Bu tarz videoların devamının gelebilmesi için kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın. İyi bayramlar.